Yazan Muhammet Furkan Kaya. Seslendiren Ahmet Safa Başara. Endülüs'te Anlam Trajedisi. Arjantinli öykücü Borges bir hikayesinde İbn Rüşd'ün anlam arayışından bahseder. Ancak yazarın deyimiyle bu arayış başarısızlıkla sonuçlanır. Belki de en başından başarısız bir anlam arayışıdır. Borges'in oldukça kısa olan bu öyküsü, İbn Rüşd'ün fikirsel rakibi olan Gazali'nin meşhur eseri Tehafüt, Filozofların Tutarsızlığı isimli eserine yazdığı tenkit olan Tehafüti Tehafüt, Tutarsızlığın Tutarsızlığı isimli eseri yazdığı anı resmederek başlar. Oldukça girift felsefi meselelerde çıkmaza giren filozof, aynı zamanda başka bir işi olan Aristoteles'in Poetika eserini çevirirken dil bilimsel bir tıkanıklık yaşar. Daha önce tanışmadığı ve zihin dünyasında bir yankı uyandırmayan tragedya ve komedya kelimelerini bir türlü anlam veremez. Bu durumdan bunalır ve dışarıya çıkar. Yaptığı gezinin ve sohbetlerin ardından evine geri döner. Burada İbn Rüşd madeni bir aynaya bakar ve öykü burada sonlanır. Zira Borges'in İbn Rüşd'ün veçesini bizlere anlatmasını sağlayacak herhangi bir bilgi tarih kitaplarında yer bulmamaktadır. Bu noktadan sonra yazarımız öyküyle alakalı bir değerlendirme yapar. İbn Rüşd'ün bu girişimini bariz bir yenilgi olarak değerlendirir. Hayatında hiç tiyatro olgusuyla karşılaşmamış bir insanın tragedya ve komedya kavramlarını tarif etme çalışmasını yersiz bulur. Bunu doğal bir kaybediş olarak yorumlar ve sonuna şunu ekler. Tiyatronun ne olabileceğini bile bilmeden bir oyunun ne olabileceğini tasarlamaya çalışan Averroes, Renan'dan, Lane'den ve Asin Palacios'tan birkaç bölük pörçük alıntıdan başka kaynağı olmaksızın Averroes'i tasarlamaya çalışan benden daha gülünç değil gibime geldi. Borges'in bu durumu belirtmesi ilk bakışta kendi deyimiyle gülünç gibi durabilir. Sonuçta on ikinci yüzyılda yaşamış Endülüslü bir İslam alimi tiyatro terimlerini anlamaya ve tahlil etmeye çalışıyor. Hatta kendince bu kavramlara Aristoteles bu tragedya adını methiyelere ve komedya adını da hicivlere ve lanetlemelere verir. Hayranlık uyandıran tragedyalar ve komedyalar Kur'an'ın sayfalarında ve ibadethanelerin yazıtlarında bol miktarda bulunmaktadır şeklinde has bir anlam yüklemiştir. Ancak bu gülünç durum sadece İbn Rüşd'e özgü değildir. Aslına bakacak olursak, tüm insanlığın yaşadığı birbirini anlama ve anlamlandırma çabasından başka bir şey değildir.
Bir metni eseri veyahut tarihi olayları anlamaya çalışırken, ilgili döneme de inmeye çalışsak veyahut anlamın ancak deneyimle ortaya konabileceğini de düşünsek, yazarın veya eser sahibinin kendi düşünceleri ışığında eseri anlamaya da çalışsak, sonuçta yaptığımız eylem aynıdır. Anlamaya çalışmak. Aslında tüm insanlığın trajedisi burada gizlidir. İnşa ettiğimiz bütün bu insanlık medeniyeti doğayı, Tanrı'yı ve özünde insanın kendisini anlaması girişimleri sonucunda ortaya çıkmıştır. Borges ne kadar İbn Rüşd'ün girişimini yenilgi olarak tanımlasa da ortaya çıkan sonuç aslında zaferdir. Anlamak ne kadar deneyimle eşgüdümlü olsa da insanoğlu farklı mekanlarda ve bağlamlarda pek çok meseleyi anlamış ve hakikatin kendisiyle uyumlu hale getirebilmiştir. Bizlere her ne kadar bu konuda başarısızlık yaşadık gibi görünse de insanoğlu anlama ve eşyanın hakikatini gözetme konusunda ciddi başarı sergilemiştir. Doğayı ampirik şekilde anlamakla beraber ruhsal ve sezgisel olarak betimlemiştir de aynı zamanda. Hatta kendi özünü ve Tanrı'yı bile anlamlandırmada geri durmamış. Belki hiçbir zaman net bir sonuca ulaşamayacağımız metafizik alanlarda bile anlam arayışlarını hiç durdurmamış ve ucundan bile olsa hakikati kavrama başarısını göstermiştir. Zaten meselenin kendisi de burada yatmakta. İnsanoğlu sonsuz katmanı olan bu alemde gözü bağlı bir şekilde giderken elleriyle yoklayarak hakikati bulmaya çalışıyor. Elimize gelen eşyaların hakikatle arasındaki uyumunu en azından bu dünyada sadece tahmin edeceğiz gibi görünüyor. Varsın hakikati ıskalamış olalım. İnsanca yaşamak ve her şeye rağmen alemi anlamlandırmaya çalışmak zaten hakikatin kendisi haline gelmekte.